Nasılsınız? İyi misiniz?
Heyecanla yüreğim patlayacak.
Ay ay kurban olurum.
Vallahi.
<laughs> İyi misin?
<laughs> Çok güzel.
Allah razı olsun.
İnşallah Allah'ıma yalvarıyorum. <laughs> Yemin edeyim çok seviyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Ay kurban olurum sana. Ne güzelsin. Sağ ol, sağ ol, sağ ol güzel ablacığım. Sağ ol güzel.
İnşallah, inşallah, inşallah Allah'ım.
Sağ ol güzel ablacığım. Allah razı olsun. Sağ ol.
İnşallah.
Sağ ol. Çok tatlıyız. Ablacığım nasılsınız? İyi misiniz? Güzel evlatlarınızı öpüyoruz. Sağ olun. Hep birlikte daha iyi olalım. Desteğinizle, sağlıkla kalın.
Teşekkür ederim. Başkanım, bir derdimize bak, bizim bu emeklerin durumunu bir incele, bir bak bu İstanbul'da.
Evet. İncelemez olur muyum? İncelemez olur muyum?
Başkanım bak, çok dardayız. İnanır mısın, çok dardayız.
Şu anda en çok emeklere biliyorum.
Hep Ankara örneğini verin bize. Heh.
En çok emeklilere destek oluyoruz şu an sosyalde. Sen de alalım notunu.
Bak perişan haldeyiz.
Tamam.
Ben artık size güveniyoruz.
Hiç endişe olmasın.
Heh, oyumuz siz.
Pazar desteği de vereceğiz size.
Tamam efendim.
Yanınızda olacağız.
Tamam efendim.
Tamam dayıcığım. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Mutlu oldum sizi gördüğüme. Sağ ol. Merhaba, nasılsınız? Ne güzel. İyi pazarlarınız olsun. İnşallah bereketli olsun gününüz. Merhaba.
Merhaba.
Var mı isteğiniz?
Yok canınıza sağ ol. Bir fotoğraf çekebilir
Olur olur olur. Tamam. Gel. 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 Nasılsınız? Eyvallah, teşekkür ederiz. Sağ olun. Nasılsınız ablacığım?
Tamam, iyiyim Allah'a şükür. Sağ ol, sağ ol, sağ olasın.
Ellerinden öperim. Sağ ol, teşekkür ederiz. İyi misiniz?
İyiyim Allah'a şükür.
Ev halkına selamlarımızı iletiriz.
Aleyküm selam.
Ayhan Bey'le selamlıyoruz.
Aleyküm selam.
Desteğinizi, duanızı istiyoruz.
Evet, evet, Allah'ın izniyle desteğimiz sizinle.
Sağ olun. Teşekkür ederiz anneciğim.
Tamam.
Sağ ol, sağ ol. Verim.
Sizler nasılsınız?
Şükür Allah'a, duanızla daha iyi oluruz.
İnşallah beraberiz.
Sağ ol.
Görüyoruz pazarın halini.
Öyle. Çok ekonomi zor.
Dolaşıyoruz yani market market.
Biz de sizin yanınızdayız.
Çok zor. İnşallah bekleriz inşallah.
Ekonomi zor ama
Eyvallah.
İnşallah.
başkanım halk gerçekleri görmüyor.
İnşallah.
Görür.
Görmesi lazım. Yani şu yokluğa rağmen halkın gerçekleri görüp bunlara yani yerel seçimde Özal'a verilen ders gibi bunlara bir dersin verilmesi gerekir.
Görür, görür. Anlatacağız, görecek. Bunların ve
Yani artık halkın dini değerlerini kullanarak halkı yıllarca sömürdükleri yeter.
yok.
Bak Sultanbeyli gibi bir yerde bir kira 15 bin lira olmuş.
Halk buna fırsat vermeyecek. Öyle, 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 öyle.
Ben ev sahibiyim. Kiracı değilim ama halkın burada yokluğunu görüyoruz. Eğitim sistemi Sultanbeyli, ben öğretmenim, atanamayan bir edebiyat öğretmenim. Burada Sultanbeyli 39 ilçe arasında en geri kalmış ilçe. 25 yıldır dinle bizi kandırdılar. Bak biz AK Parti'ye yıllarca oy verdik. Ama ben size gerçekten ilk seçimde verdim. Yani ilk kazandığınız, ikinci erteleninde de verdik.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Yine arkanızdayız. Artık halk uyanması lazım. Bakın Sultanbeyli halkının dinle kandırılmasına artık göz yummamalı. Bizim manevi değerlerimizi kullanarak yıllarca bir yerlere geldiler. Kendi ve evlatları milyar dolarlık servet sahibi olurken halk yokluğa sürünüyor. 15-17 bin lira maaş alan bir halk 15 bin lira kira verip halen bu zihniyeti savunuyorsa gerçekten bir düşünmek lazım. Yani artık okuyalım, araştıralım. İslam dininin gerçeklerini öğrenelim. Bak dinimiz bu değil. Bizi dinle Hazreti Ömer adaletini bize sunanlar milyar dolarlık servet sahibi oldular. Bak bunları anlattığımız zaman başkanım
Sağ ol.
Yani halk korkmaması lazım.
Sağ ol.
Gerçekleri
Vallahi şu annelerimiz korkmuyor bak söyleyeyim hocam.
yok yani.
Bir gün önceki açıklamanızdan dolayı da fazla onlara girmiyorum siyasi şeylere.
Tabii tabii tabii. Niye girebilirsin de, girebilirsin de.
Tebrik ediyorum. O gerçekten yani bizi inciten,
Ben insanını ayırt eden benden değildir yani.
evet bizi inciten bazı şeyler,
Helal olsun başkanım.
kendinize çok iyi bakın. Bir dakika gençler. Bizi inciten bazı şeyler olabilir. Bunlar siyasi şeyler. Ama sizin bu duruşunuz gerçekten bir İstanbul İttifakı, ben bir farklı bir ideolojiden olan bir insan olarak ve parti çalışanı da olarak da söylüyorum.
Olabilir, olabilir.
Özgür arkadaşların hepsi biliyor. Biz gerçekten bu dönemde bütün samimiyetimizle sizin yanınızda olacağız. Ama bizi unutmayın.
Ya ne demek?
Bizi derken yani gerçekten İstanbul halkın yanında durun.
Hiç kimseyi. Hiç kimseyi. Sadece senin aynen öyle.
Halkın yanında durun.
Size bir şey diyeyim mi? AK Parti'ye damardan oy vereni de unutamam ben. Ben belediye başkanıyım.
Yani yok AK Parti'de bütün arkadaşlarla hepimiz beraberiz.
Aynen öyle. Öyle öyle.
O ayrı bir konu.
Herhalde öyle. Yani kimseye ayırt edemem yani.
Ama gerçekten bazı şeylerin artık 21. yüzyılda değişmesi gerekiyor.
Değişecek. Değişecek.
Değişecek. Yani tabular.
Ya şu kardeşlerimizin ya da benim ya da şunların birbirinden farkı olabilir mi?
Evet. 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 Benim kendi ilçemde normal fizik bir sınır yok.
Hepsinin derdi aynı yani.
Sadece bir su geçiyor. Ama hiç kimsenin kimseye bir zararı yok. Dünya hepimize yeter. Onun için gerçekten belli bir mevkilere de layıksınız.
Aynen öyle.
Bunu da biliyoruz.
Estağfurullah. İnşallah hadi hayırlısı.
Unutmayın yani insanlar çok sıkıntıda olan insanlar var. Her konuda.
Hiç unutmayız. Hiç unutmayız.
Ben yufka satıyorum. 10 taneden aşağı satmıyordum. Şimdi birer tane yufka satıyoruz. Birer tane.
Ya.
İşler arası o da seri üretim 5 liraya sattığımız birer yufkaya. İşler arası yani çok söylenecek şeyler var da. Bakın tezgahların fazla önünde kapatmıyorum.
Ama yok güzel Türkiye'nin gerçeğini anlatıyorsun şu anda.
Gerçekten ekonomiden tutun siyasal sosyal dengelerin artık gerçekten umut sizsiniz. Bu çok kıymetli bir şeydir aslında bunu
Layık olacağız. Layık olacağız. Öyle. Şu an sırtıma yük bindiriyorsun ama buna layık olacağız yani.
eyvallah. Kent lokantasına biz söylüyoruz, bize şey yapıyorlar. Bak farklı bir partiden olduğum halde. Çünkü hizmet yapılan hizmet belli. Ben pazar günü kapıdaydım pencerede İstanbul'un, o da gizli geliyor. Sizin gibi fazlası reklam yap. Hatta ben size biraz da alınıyorum. Reklam yapmıyorsunuz. Gerçekten reklam yapmıyorsunuz.
İmkanlar yok.
Reklamlarınızı yapın. Hayır.
Ya yardımın reklamı olmaz ya.
Gerçekten yapın.
Kanallar
Ben bakıyorum
Desteğin.
onların elinde, nasıl yapacağız?
Büyükşehir her taraf onlar.
Şimdi TRT'de hepimizin vergisi var. TRT'de kaç dakika çıktı Ekrem Başkanım?
Biliyorum.
Evet, evet. Onu biliyoruz başkanım.
Bırakmıyorlar yani, onları engellemeleri de dile getirelim.
Onlar artık klişeleşmiş şeyler de. Yalnız gerçekten halkın yanında olun. Halkın yanında olun, halkın yanında olun.
Öyle öyle.
Size hayırlı, hayırlı günler, başarılar.
Allah razı olsun. Bu güzel sözlerine layık olmak beni dünyanın en mutlu insan eder.
Görüşmek üzere.
İdeolojin, görüşün ne olursa olsun ama biz bu milletin ayrılmaz parçasıyız.
Kesinlikle. Aynen.
Unutma bunu.
Biz farklılıklarımızla zenginiz.
Tamam.
Bir dilden kimseye zarar gelmez.
Aynen öyle. Aynen.
Bir kimlikten kimseye zarar gelmez.
Hiç hiç. Ya ne diyorsun? Zenginlik.
Türkiye büyük.
Zenginlik.
İstanbul'da büyük. Size başarılar.
Aynen. Eyvallah kardeşim.
31 Mart akşamı 12'de inşallah çıkıp kutlama yaparsın.
İnşallah, inşallah. Ağzına sağlık. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Nasılsın ablacığım?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyi misin?
Yanınızdayız biz.
Allah razı olsun. Biz de layık oluruz.
İnşallah kazanırsınız.
Mallarımız Sivas'lardan geliyor başkanım.
Ne güzel.
Ne güzel.
Ayrıca ben de size başarılar diliyorum.
Çok kardeşim, sağ ol.
Yani hizmet adına gerçekten elinize su döken yok.
Estağfurullah. Elimden geleni yapıyorum kardeşim.
Yok, ben fark ediyorum mesela Sultanbeyli çevresinde de bir değişme var. Hani ulaşımda da bize bir kolaylık sağladınız. Bununla beraber
Seneye Allah'ın izniyle metro gelince Sultanbeyli'de ulaşımın büyük bir bölümü sıkıntı olarak ortadan kalkacak. Bak Sultanbeyli metrosu işte biz başlattık. Kardeşim ihale yaptım, başka bir şey yapmadın. Ama 2,5 sene yerinde yattı, uyudu. Biz geldik, parasını bulduk, pulunu bulduk. Allah'ın izniyle de Samandıra'ya kadar geliyor haftaya. Bir sene sonra olmadan bile, hatta bir sene olmadan da inşallah Sultanbeyli'nin meydanına metro geliyor. Buradan bineceksin, 40 dakika olmadan Üsküdar meydanına ineceksin.
ne güzel.
Tamam mı?
İnşallah hocam.
Allah'ın izniyle. Sağ ol kardeşim, ailenize selam saygı. Seçeceksiniz.
Sayın Başkanım,
Ayrımcı seçeceğiz ama sizin de çok büyük rolünüz var. Seçimden seçime istemiyoruz. Her zaman gelin.
Ben hep pazar geziyorum.
İnsan hatırını sorun.
Ben hep pazar geziyorum.
Biz ilk defa sizi niye gördük?
İnan. Ben bu pazara 3. gelişim biliyor musun? 5 senedir.
Ben hiç rast gelmedim vallahi.
Ama benim pazara 3.
Çok şaşırdım sizin gelmenize.
gelişim. Bu pazara bile 3. gelişim bak.
Sultanbeyli'ne zaten kimse ilgilenmiyor.
bir Kürt olarak ilk oyum sizindir CHP'de.
Mağdur bölge.
Allah razı olsun.
7 milyon insanı seçmenin hakkını bırakmadınız.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Helal hoş olsun.
Sağ ol. Ne mutlu bana.
Ailemde de olarak, yani ailem de hep muhafazakardır ama ilk oyum CHP'ye, ilk oyum sizedir.
Ne mutlu bana. Sağ ol kardeşim benim.
İnşallah Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun. Ailene de selam saygılarımı ilet.
Aleykümselam, Allah razı olsun.
Onların da desteğini istiyorum.
İnşallah.
Sağ ol.
Deniyoruz ama.
Sağ ol. Olur olur. Öbürleri çok çok işler geldi geçti, bir şey olmadı. Bak 10 ay önce Türkiye uçacak da hani ekonomi berbat, alışveriş yapabiliyor musun?
Yok, her şey pahalı. Siz onu biliyor musunuz?
Ya ben ne yapayım? Ben ekonomi yönetmiyorum. Ekonomi Erdoğan yönetiyor. Ben değil.
İşte bakacağız bundan sonra. Siz de gelin, size de bakacağız.
Bakacağız deme abla. Bize destek ver.
Bak size destek vereceğiz, yine bakacağız.
Bize destek ver. Bize destek. Bak tabii hesabını sor.
Ondan sonra yine karşılaşacağız. Bir sözünüz vardı tutmadı diyeceğiz.
Kesinlikle.
Tutmadın diyeceğiz.
Aynen öyle. Aynen.
Destek vereceğiz.
Hesabını soran vatandaş en güçlü vatandaştır.
Soracağız.
Unutma.
Soracağız.
Aynen öyle.
Sözü tutmadın diyeceğiz.
Başkanım.
Allah utandırmasın.
Başım gözüm üstüne.
Tamam.
Başkanım bu gençlikle bir fotoğraf.
Aynen öyle. Gel.
Biraz.
Allah razı olsun.
Başkanım sizi çok seviyorum.
Biraz müsaade edelim. Açılalım lütfen.
Başkanım.
Ablam gibi cesur kadınlar olsun, sorun kalmaz.
Aynen öyle.
Başkanım resim resim.
Ha.
Çözeceğiz.
Bir resim
Başkanım.
Sağ ol.
çekelim. Başkanım ben Giresun'dan geldim.
Hoş geldin ablacığım, sağ ol.
Seni ne yapayım?
Sağ ol ablacığım.
Seni görmeye geldim.
Sağ ol ablacığım.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol. Sağ ol ablacığım. Giresun neresinde?
Giresun Keşap ilçesinde.
Anneciğim nasılsınız? Öyle memnun oldum bak.
Keşap ilçesinde.
Ben bilirim, bilirim, bilirim. Her iki yeri de bilirim.
Başkanım.
Evet.
Başkanım.
Kurban olurum. Sağ ol. Sağ ol. Ablamızla. Tamam.
He.
Ev halkına selam saygı.
Şimdi de ben ay nereye kadar sonra sen için koştum geldim
Bir geçebilsek.
Ne mutlu bana.
vallahi.
Onur duydum.
Vallahi.
Sağ ol. İyi alışverişleriniz olsun. Allah razı olsun.
İnşallah senin işin rast gelir.
Allah razı olsun.
İnşallah senin işin rast gelir.
Ayhan abi hoş geldin.
Sağ ol.
Allah izniyle.
İnşallah.
Ha vallahi.
Anneciğim dön bizi çeksin. Kızınız mı?
Gelinim.
Gelinim ne güzel.
Hoş geldiniz.
Bir tane al. Ne güzel işte böyle annelerin duasıyla Allah'ın izniyle hep güzel işler yaparız.
Zaten yapıyorsun.
Sağ ol. Ne mutlu bana anneciğim.
Vallahi yapıyorsun.
Ne güzel.
Vallahi yapıyor, kartlarımız yapıyor, süt paramız geliyor.
Sağ ol kardeşim.
Gerçi Sarıgazi'den geliyorum sizin için.
Söyleme. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Cuma günü katılamamıştım.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Var ol.
Ha, biri de bizi yayınlasın, belki düşmanlar insin.
<laughs> Biz kötü düşünenlerin bile böyle zihnini iyileştireceğiz anneciğim, tamam mı?
Vallahi. Allah izniyle.
Öyle.
Ha, bizi çek kardeşim.
Ha, çek.
Bir de yayınla.
Nasılsınız ablacığım?
Geldi, hoş geldi.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Ben 2 gündür merak ettim. Kaç senedir her Kürtler hep senin sırtına duruyor.
Tamam.
Gene de duracak. Ama o kadın çıktı dedi, Kürtlerin yeri yok.
Yok.
O
Diyemez, dün de çıktı, ben öyle demek istemedim diye açıklama yaptı ama ya ben sana bir şey diyeyim mi anacığım?
Kürtler yine hep senin sırtına duruyor.
Kürdü, Türk'ü, Çerkezi, bu hepsi burada bak, hepsi.
Hepimiz kardeşiz. Hepsi aynı, hepsi aynı.
Hepsi burada bak, hepsi.
Hepimiz bir bayrak var.
Kimse bak, kimse başka türlü davranamaz. Bu memleket seni ben
Tamam.
Hepimiz yeri var.
annemden nasıl ayırabilirim?
Hepimiz de yeri var.
Yok, ben
Kimse yani öyle
Ayıramayız ya. Buradayız. Hadi bakalım. İşleriniz güzel olsun arkadaşlar. Sağ ol. Kardeş başarılar. Hadi. Sağ ol güzel abim benim. Eyvallah.
Açık etsin Ayhan Bey.
Anneciğim nasılsınız?
Oy kurban olurum sana.
İyi misiniz? <laughs>
Yaradana. Ay ölürüm ben sana Yaradana kurbanı, ben yıllardır arıyorum seni.
Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim. Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Yıllardır arıyorum ben seni.
İyi misin? Birisi bir isteyen var mı? He?
Çekildim fotoğraf. Sen de gel Emre gel.
Bir isteyen var mı? Ağlama ağlama, tamam. Bir isteğin var mı? Tamam. Ağlama, şimdi millet yanlış anlar. Üzüntünü anlar. Sevinçten ağlıyor, kurban olurum sana. Adın ne anneciğim? Dur, annemle fotoğraf çekilmedik. Annemle fotoğraf çekilmedik, annemle. Gel anneciğim, gel. Bize güzel fotoğraf çek bakayım. Ama bu telefon al ablamdan, bu fotoğrafı yollayacaksın. Tamam. Güzel anneciğim benim. Oh, oh. Annemin fotoğrafını yollayacaksınız onlara. Yavaş, dikkatli yürüsün. Ha.
Buyurun başkanım.
Tamam, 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 tamam. İyi misin? Küçük. Tamam, hadi bakalım. İmamoğlu nereden geliyor de bakayım.
İmamoğlu da. Buyurun. Babam söylesin başkanım, buyurun.
Gel ama çok vaktim yok ha. Ha.
Bektaş abi müsaade et.
Nereden geliyor İmamoğlu?
Başkanım akrabayız sizinle, sen hatırlamıyorsun.
Tamam, tamam, şimdi oldu, tamam.
Hatırladın.
Köprü başında. Ha, konuştuk Sivas, tamam, şimdi hatırladım.
Hatırladın mı? Küçük ekran vardı hatta küçük.
Tamam, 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 kurban olurum. Şimdi hatırladım, tamam, iyi misiniz?
Teşekkür ederim başkanım.
Tamam. Sivas'ta böyle birkaç aile grubunuzdan tanıştım ben. Önce abimizi alalım.
Kamera alınıyor mu?
Anlıyor. Tabii, tabii, hadi.